Öncelikle yani motosiklet çıktığı için sevindik dün. Canlı yayını takip ettik bir yandan da. Hani arkadaşlarla beraber mutlu olduk. Kampanyanın son günü geldik buraya. Araştırmalar sonucu bazı arkadaşlarımız da kullanıyordu zaten Siemens'i. Tavsiye üzerine de gelmiş olduk. Sağ olsun burada Emin Bey de bize çok yardımcı oldu ürünler tanıtımı hakkında. Siemens'i tercih ettik çünkü enerji tüketimi açısından yıllık olarak faturalar, aylık olarak gelen faturaları değerlendirmek üzere bize çok mantıklı geldi. Faturalarda aylık olarak tüketimin daha az olduğunu, elektrikte daha tasarruflu olacağını ön plana alarak bize bu bilgileri verdiler. Biz de daha çok onları ilgilendiğimiz için bu şekilde Siemens'e karar verdik. Daha sonrasında da işte çekilişte de motosiklet çıktı. Beyaz eşyalarda zaten yarı fiyatını almış olduk bir nevi o şekilde.
Hem modern olması hem enerji tüketimi olsun hem de geniş bir seçeneği var mesela. Tüm beyaz eşya setimizi de buradan aldık zaten. Açıkçası son gün aldığımız için çok da beklemiyorduk çekilişin bize çıkacağını. Çok şaşırdık. Çok da bir umutlanmamıştık bize çıkacak diye. Çünkü daha önce birçok çekilişe katıldık. Ama demek ki şans, nasip diye düşünüyorum. Çok memnun olduk. Çok da ilgilendiler bizimle gerçekten. Daha önce hani Siemens kullanan arkadaşlarım vesaire akrabalarım da yoktu. Hiçbir bilgim yoktu ama hani bu saatten sonra bir şey olursa direkt ben de tavsiye etmeyi düşünüyorum. Gerçekten çünkü çok güzel ilgilendiler bizimle.
Düğün bir aksilik olmazsa önümüz yaz düşünüyoruz. Hani daha önceden yatırım amaçlı halihazırda yükselen fiyatlar olduğu için.
Biz biraz erken aldık açıkçası. Şimdi mesela teknoloji geliştikçe yeni modeller çıkıyor. Ama Siemens'in bizi mağdur etmeyeceğini anladık. Mesela Home Connect özelliği varmış. Detaylı bir şekilde anlattılar. Seri güncellense bile o serinin tüm detaylarını yükleyebiliyormuşuz. Bu benim çok hoşuma gitti mesela. Baktığınızda bir sene var. Bir sene sonra belki de birçok şey çıkacak, birçok marka çıkacak, birçok özellik çıkacak ama Siemens bu konuda da bizi şaşırttı. Hem de güvendiğimiz Uçar'la işbirliği yapıyormuş. Bu yüzden de biraz daha kafamıza yattı. Teşekkür ediyoruz Siemens ailesine.